Ya Kahramanmaraş'ta bir deprem yaşadık. Depremden dolayı biz de enflasyonda hani yerinde durmadığı için, hani fiyatlar başına alıp gittiği için diğer meslektaşlarım da 400-500 liraya tıraş ederken biz de bu makul fiyata çektik. Yani bugün Kahramanmaraş'ta 3 tanesi şehir merkezinde, il merkezde iş yerimiz var. Bir tanesi Türkoğlu ilçesinde. Vatandaşlarımıza elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Saç sakal şu an 150 TL'ye kesim yapıyoruz. Üniversite şubemiz de Piazza AVM karşısındaki şubemiz saç sakal 150 TL, Kılavuzlu Gölkent'teki yerimiz saç sakal 120 TL, Türkoğlu ilçesindeki de 120 TL. Ya serbest piyasa olduğu için hani çok da bir onayla öyle alma bir durumumuz yok yani. Benim karşıma gelip siz niye bunu yapıyorsunuz diye soran olmadı tabii ki. Serbest piyasa olduğu için biz hani böyle bir şey yapıyoruz yani. Bir tanesi Kahramanmaraş 12 Şubat ilçesi Kılavuzlu Gölkent konutlarında. Bir tanesi Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi içerisinde. Bir tanesi Piazza AVM karşısı Uğur Göz Hastanesi sokağında. Bir tanesi Türkoğlu ilçesinde. İş yerimizin ismi Karizma Erkek Kuaför olaraktan vatandaşlarımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.